Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Skywars oynayacağız Hypixel serverında. Onu başlamadan önce şu neymiş bir bakalım. Aç dedik. Ne çıkacak? Yılbaşı özel. Hadi güzel bir şey çık. Ne çıktı? Tamam daha çıkıyormuş. Sorun yok o zaman. Hadi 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 hadi. O snowman kafası çıktı, süper. Dur bir takalım şu snowman neredeymiş? Nerede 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 snowman hat? Burada değil mi lan onlar? Neyse boş verin, oyuna başlayalım. Çok boş boş zaman kaybettik. Neyse bu ilk videom işte. Yani kötü olabilir. Kusura bakmayın. Hemen normalden başlayalım o zaman. İlk el bir normal atalım. Kit kit kit, normalde Hunter alıyorum ben. Hunter iyidir. Okla düşürüyorum falan. Hemen chestleri toplayalım. Topla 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 topla. Kaç FPS alalım? 75 FPS iyi sayılır. Bilgisayarın 1.75 RAM olmasına rağmen iyi. Yakında değişeceğim bu bilgisayara. O zaman daha iyi videolar çekebilirim belki. Şimdilik devam edelim. Hemen ortaya doğru kaçmayı deneyeceğim. Yumurtacılar inşallah. Ananı. Aha düşmedim. Hileye bak, al işte, adam yere bakarak vuruyor. Neyse hemen devam edelim. Ya lag oldu ya da adam yere bakarak vurdu. İkisinden biri, ama nasıl bir vuruştu onu anlamadım. Adam atladı, yere bakarak bana vurdu bildiğin. Hemen aç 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 aç. Şurada biri mi gidiyor? Şunu düşürmeyi deneyeceğim. Neyse kaçtı. Kar, love. Daha yeni bir tane el kazandım ama o kadar. Başka da bir şey yok. Şunları da bas gitsin. Hemen hemen basalım basalım. Koş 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 koş. Geç kaldık geç kaldık. Nasıl bakıyor ibnelere bak.
Şunu yayla içeri sokabilirsem. Adam bana şey atması ibine. İndi aşağı. Koş Efkan koş. Baba nasıl bak? Oğlum. Alnının ortasına çakacağım şimdi şu oku. Geliyor geliyor geliyor. Bak ibineye bak ya. Dur gelsin. Sekte şerefsiz. Hem oradan hem buradan geliyorlar ya. Vurdur. Tamam. Düş aşağı. Canım az, canım az. Öleceğim galiba. Kırılmazlık 1. Yok şunu giy, daha iyi bu. Ben şunun base'ine doğru bir gideceğim ya. Siktir et ortayı. Kestim. Lan arkacı. Kaçıncı olduk? İkinci olduk. Neyse o da iyidir. Daha sonra en çok kill alan ikinci kişiyiz. Adam arkacılık yapmasaydı oyunu kazanabilirdik belki. Neyse bir el insane'e girelim. Hemen insane insane. Hangi kit? Tabii ki de Armor Smith. Armor Smith'i neden alıyorum? Çünkü elmas chest bile çıkınca koruma 3 basabiliyorum. Bu yüzden bence siz de alın. Bunu alma, siktir et. Bir hemen ortaya mı gitti? Yok. Koş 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 koş. Kasıyor birazcık. Arada bir böyle bir drop giriyor ama sorun yok. Bir iki el, 2-3 elde oynar çıkacağım zaten. Oynayıp daha doğrusu oynar değil. Ne lan? Tabii gölge geldi, korktum lan. Oradan buraya ne yumurta sallıyorum mal ya. Neyse biz şuraya girelim de hadi ölmeyelim. Belki öldürür. Kaska bastık, koruma 3'ü. Lan okluyor.
Ok nereden atılıyor? Şuradaki atıyor. Bir envanter düzeni yapıp direkt karşıya geçeceğim böyle. Anas. Şimdi ana baba küfür edeceğim ha. Kapatın şurayı. Hı. Hız iksirini buraya koy. Taşlarda kalsın. Zehiri buraya koyalım. Şu süpürge de sesi gelebilir, üzgünüm bu yüzden. Özür dilerim yani. Koş koş ortaya. Ananı hemen devam. Bir tane bile kazanamadık ya. Böyle video olmaz ki ya. Bunu hemen YouTube'a atacağım zaten. Deneyeceğim daha doğrusu. Atabilir miyim bilmiyorum. Yani beklemeye üşeniyorum açıkçası bilgisayar oynamada. Ama eğer atarsam yarın da atabilirim. Yarın bilgisayarı açarım. Kursa gidene kadar bu yüklenir zaten galiba. Flyer set çıktı. Bu nedir ya? Biz diamond set isterken iron set alıyoruz. Şimdi güç bir yayımız var, süper. Fuck, neden olmuş evet olmadı? Heh, şimdi oldu. Yumurta, yumurta, yumurta. Hız iksiri, kar topu, bu. Bunları zaten kullanamadığım için yukarıda kalsın. Güç bireyimiz de var, süper. Siktir şerefsiz. Oha ya, nereden nereye vuruyorsun abicim sen? Abi hiç heyecan olmuyor o videoda ya. Bu videoyu atlayabilirim bilmiyorum.
Ama ilk videom at gitsin, bir şey olmaz. Şu eli de oynadıktan sonra videoyu kapatacağım. Artık ya kazandım ya kazanmadım fark etmez. Önüne geleni aldım. Tamam, bu sefer güzel. Koruma 3 basabileceğim. İşte benim dediğim şey bu. Şunu yapacaksın. Şuna koruma 3'ü bastım mı ölümsüz gibi bir şeysin zaten. Burada ençli kılıç var zaten. Bunu at gitsin yani, bunu da at. Oltayı buraya, odunları buraya, bunları buraya, bu buraya, bu da buraya. Şu da kalsın şu köşede. Şu chest'i açtım mı açtım. Oo. Adam gibi blok da yok. Kimse bana bakmıyorken hemen yapmaya çalışıyorum da. Şöyle bir su dökek, ne olur ne olmaz. Düşeriz falan. Şu adama yardım etmek isterdim ama edemedim. Aha, ortaya geldim. Bu sefer orta benim. Of, süper. Beyler harika. Harika bu. Siktir. Ananı siktir. Şu canı bas hemen. Korkuyorum ya. Biri gelecek diye. Güç 3, güç 3, güç 3. Ver şu güç 3'ü. Adamı güzel düşürdük ama. Bok çuvalı gibi aşağı düştü hemen. Hemen hemen bakalım bakalım. Nerede oğlum bu adam ya? Kesin base'inde saklanıyor ibine. Yanlışlıkla V'ye bastım, o ayrı konu da. Aha şurada. Bir Ender Pearl'üm olsa var ya. Boş boş ok atmayak şuraya. Şunu çek, şunu çek. Ya vursan ne olacak ya? Oha.
Adam ağzıma sıçtı yani. Hadi bir Ender Pearl. TNT çıktı, o da iyidir. Şunları bırak gitsin ya. Geliyor. Kazandık, tamam. Süper süper kazandık. Ha, kazanmadık. Ananı Ya işte al işte ya. Ha hadi bir de senin ananı Neyse. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bugünlük bu kadardı. Birazdan belki bir tane daha çekerim, bilmiyorum. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay.